Merhaba arkadaşlar. Bugün yine bir videoyla karşınızdayız.
Bu ay. Bu 3 aylar.
Bu ay, hatta bu 3 ay <laughs> mübarek 3 aylar başladı.
Bizim mübarek 3 aylar başladı arkadaşlar.
Biz çok video attık. Sadece araba videosu izlendiği için artık ne çekiyoruz bilin bakalım.
Araba.
Araba. Şimdi bugün ne inceliyoruz da geçmeden önce biz geldik.
Aynen. Evet arkadaşlar. Kaç ay oldu? 2 ay oldu mu? 2 ay sonra sizlerleyiz. Bu 2 ayın sonunda sizlere getirdiğimiz araç HYUNDAİ İ 20 Troy. Gördüğünüz araba 2010 model arkadaşlar. 1.2 benzinli Team modeli, 78 beygir. Team'de direksiyon var işte. Bu yani <laughs> olanlar bu.
Yok artık, direksiyon var.
Arka camlar koldu.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar gördüğünüz araç 145.000 kilometrede. Şöyle bir etrafından incelememiz gerekiyor gibi. Sis farları tabii ki de yok. En boş donanımda olduğu için. Farlarımız temiz. Plakamız 32. Şimdi yan tarafından bakalım arkadaşlar araca. Lastiklerimiz yeni. Onu görüyoruz şu an. Goodyear lastikler. Kapı kolları, ondan sonra ayna kapakları bunun modelde siyah geliyor. Plastik halde. Şöyle geçelim, şöyle geçelim. Araba 2010 model olduğu için ve Hyundai olduğu için tavanında biraz yanmalar var. Yani yılların verdiği yorgunluk diyelim biz ona. Bu araçta tam iki parça boya var arkadaşlar. Ona bakarak zaten göreceğiz şimdi. Sonra arkasına gelelim. Sol tarafına baktık. Sağından önce arkasına bakalım. Aracımızda sonradan takılmış park sensörleri bulunmakta. Gördüğünüz gibi hani klasik bir Hyundai arkası. Bagaj tabii ki de aynı şekilde her Hyundai'de olduğu gibi bunun da mandalla açılıyor. Evet, bunu taksaymışız iyiymiş. Aracımız benzinli arkadaşlar. LPG yok. Külliyen orijinal. <laughs> Bu şekilde halının altında stepnemiz bulunuyor, yarım boy. Isofix bağlantılarımız var arabada. Bagajımız küçük bir şehir arabasına göre normal. Yani evet. Dayımız şeyler var. Şimdi sonra arkadaşlar size en önemli yerlerden birisi araçta motor. Çünkü motoru yakıt tüketimi olarak epeyce az yakıt tüketmekte. Deli gibi gezelim böyle. Geç önüne. Motoru gösterelim. Evet arkadaşlar, tabii ki de amortisörlü bir kaput yok. Nerede? Hyundai'nin amortisörlü kaput. Kolumuz burada. Evet arkadaşlar, donanım. Boş donanım olduğu için burada kaplama yok. Dolu donanımlarında kaplama var ama. Motora baktığımızda 1.2 motor var. Hyundai'den bildiğimiz i10'larda, i20'lerde kullanılan 1.2 motor. Atmosferik 78 beygir. Vallahi torkunu falan ne yalan söyleyeyim şimdi. Beygiri bildiğim için söylüyorum. Onun dışında yani kaputun içinde bakabileceğimiz bir şey yok. Klasik bir araç. Motor biraz küçük zaten, yerinden belli. Bayağı boşluğu var.
Bunun dışında dışarıdan görebileceğimiz, bakabileceğimiz her şey bunlar. Dilerseniz içine geçelim artık. Arkadaşlar öncelikle arkadan başlayalım. Yani arka koltuklardaki diz mesafesine, baş mesafesine bakalım. Araç daha yeni temizlendiği için koltuklarımız biraz nemli. Şöyle oturduğumuzda dizlerimiz sınırda. 1.75 boyu. Yani dizlerimiz sınırda. Kapıyı kapattık. Tabii ki de buralar sert. Bunlara zaten bakmaya da gerek yok. Arka camlar kolla açılıyor ve nereye kadar açıldığına bakalım. Tamamen açılıyor arkadaşlar. O yönden en azından iyi. 3 başlık var tabii ki de. Isofix bağlantılarımız var arka iki koltukta. Ortada çakmaklık gibi hiçbir şey yok tabii ki de. Kolçağımız da yok. Bir tane şu sadece yan koltukta arka göz var. Şoför koltuğunda yok. Yani oturduğumuzda baktığımızda çok görülebilir bir şeyimiz yok yani açık açık. Çok önü görmeden başlığı görüyoruz direkt. Ama ayarlı emniyet kemeri mandalları falan var. Yani tutacaklar da 3 tane şoför hariç var. Yani küçük bir şehir aracı için arka koltukta olması gerekenler var. Sadece camlarımız manuel olmasa, otomatik olsa güzel olurmuş. Şimdi dilerseniz ön tarafa geçelim. Arkadaşlar şoför mahalline oturduk. Koltuğu kendime göre ayarladım. Hemen direksiyon ayarlarına bakıyoruz. Bakamıyoruz. Bakıyoruz. Evet, derinlik ve yükseklik ayarı var direksiyonumuzda. Bu güzel bir şey. Bir şehir aracına göre. Bu donanım ve bu modeldeki bir araca göre. Tabii ki de manuel bir el frenimiz var. Şöyle bakalım. İki bardaklık var. İki tane gözümüz var. 5 ileri bir vitesimiz var. Bu yıldaki araçlarda çok fazla olmasa da araçta AUX çıkışı var arkadaş. AUX girişi var. Şuraya şöyle bir göz yapmışlar. Yani cüzdan girebilecek boyutlarda. Manuel klima var. Team modelimiz olduğu için manuel klima var. Dışta çelik jantlar yoktu. Boyalı kapı kolları yoktu. Burada CD çalan bir teybimiz var. Multimedya ekranımız var. Dörtlümüzü buraya koymuşlar. Şimdi arkadaşlar o zamanın Accent Blue'larına falan odaklanırsak direksiyonumuz aynı burada. Otomatik farımız yok tabii ki de. Şuraya park sensörünü koymuşlar. Bunlar zaman 145.000 kilometrede olmasına rağmen aracımız, bakın etrafı çok çatlamamasına rağmen buradaki boyalar artık siyahlaşmış. Bu zaten bu Hyundai, yani bu dönem Hyundai'larında tamamen kronik bir hastalık diyelim biz. Şimdi dilerseniz artık hani içeriye gördük. Torpido da şu boyutlarda. Torpido bayağı geniş ama.
Bip.
Kitapçık gitti. Yok. Şimdi dilerseniz sürüşe geçelim arkadaşlar.
Sürelim. Gidelim.
Gidelim. Şimdi açtığımda bir şey daha göstereceğim size.
Gördüğünüz gibi orada yol bilgisayarı, işte hava sıcaklığı, saati gösteren bir yok. <laughs> Artık var. Yakıt tüketimi falan gösteren bir şey var. Yani güzel olmuş bu donanımdaki bir araç için. Aracımız 145 bin kilometrede alındı. Şu an 146 binde arkadaşlar. 1000 kilometre kullanmışız. Emniyet kemerimizi takalım öncelikle. Küçük bir camımızı aralık bırakabiliriz. Ön camlar otomatik arkadaşlar. Ondan yana problem yok. Allah'tan otomatik. Şimdi şöyle bir yola çıkalım. Yani motorumuz çok sesli motor değil. Ama muhtemelen bunun yanında hani LPG takılı olmaması da bir etmen. Araçta LPG yok. Yani bundan dolayı da bir...
Ön camı.
Evet, ön cam buhar yaptı. Bundan dolayı hani biraz daha sessiz diyebilirim araç için. Arkadaşlar şimdi yola çıktık. Bir sürüşte deneyelim dedik aracı. Şu an normal bir hani Kırkağaç ve Akhisar arasındaki yoldayız. Yol zemini çok kötü değil. Bu zeminde çok ses yapmasını beklemiyorum zaten bu tarz arabada. Ama kullanımı çok rahat bir araba. Hani Hyundai'larda alışık olduğumuz bir debriyaj, sert bir debriyaj var. Vites yolları çok net. Çok kısa da değil yani. Uzun bir vites aralığı var. Aynen kapı olur. Araç şu şekilde tarif edeyim ben size. Hani şehir içi kullanımlarda biraz daha uygun bir araç. Yani ortalama yakıt tüketimi, bunun gibi şeylerde çok şehir içinde üzmeyecek bir araç. Şu anda 3000 devirle gidiyorum mesela. Yani 3000 devirle 100 km hız yapıyor. Bu da çok kötü bir değer değil bu tarz küçük bir araç için. Ama aracın içinde biraz gürültü var tabii ki yüzde giderken. Yani rüzgar gürültümüz, biraz rüzgar gürültümüz, yol gürültümüz alıyor araç. Başlangıç seviyesindeki bir araca göre çok da kötü değil. Yanımızdan da bir 20 solladı şu an. Aynı donanımda o dizel. Yani aracın yakıt tüketimi açısından arkadaşlar bir problem yok. Yani yaktığı yakıtı ben size şöyle söyleyeyim. 8,5 litreleri yakar benzinde. Ki bence dümdüz benzinde 2010 model teknolojideki, hani o teknolojideki bir araca göre çok değil. Bilirsiniz Hyundai'nin motorları LPG'de çok az yakar ama benzinde biraz fazla yakar. Ona rağmen 8,5 litre benzin için şehir içinde çok fazla bir değer gelmedi bana. Yani bu 8,5 diyoruz tabii ama yani 7'lere düşebilir şehirler arasında. 7, 6,5 sizin yapacağınız hızlar için. Çünkü araç 1.2 olduğu için biraz zorlanmak isteyen bir araç. Yani klima açık, iki kişi çok rahat seyahat edebilirsiniz. Ama iki kişiden fazlası olmaya başladığında biraz daha zorlanmaya başlayabilir. Tabii bunun yanında 0.9 Clio gibi değil. Daha da iyi, daha da seri bir araç.
O zaman ben bir soru sorayım.
Evet.
Emirhan Bey, Emirhan Bey. <laughs>
<laughs>
Piyasası nedir bunun?
Şimdi piyasası bu donanımda yani 145 bindeki bir araca göre hani ortalama rakip olarak görebileceğimiz araçlar. Bu aracın şu anki fiyatı 260 binlerden başlayıp bir kilometrede 300 bin liraya kadar gitmekte. Hani değişen boya durumuna göre. Bu aracın da fiyatını biz 280 bin TL olarak belirledik. Boyası olduğu için iki parçasında. Ama bu aracın rakibi olarak görebileceğiniz araçlar arkadaşlar, hani Ford Fiesta, aynı model yılına bakarsak Ford Fiesta olabilir. Bunun dışında Volkswagen Polo biraz daha pahalı olsa da o da sayılabilir bu modellerde. Ancak şurada bir dipnot düşeyim size. Yani bu fiyata alabileceğiniz bir 1.25 Fiesta'dansa bu araç biraz daha sürüşte daha iyi. Ama eğer Fiesta'da 1.4 Titanium donanımına geçebiliyorsanız tabii ki de onda daha fazla donanım var. Daha fazla özellik var. O araç tercih edilebilir. Ama Hyundai'yi de biliyoruz ki alt takım arıza yapmaması, hani yani çok problem yaşatmadığı için bu model araç da hani bu aracımız da tercih edilebilir.
O zaman bir soru daha. Bu araçlarda kronik bir problem var mı yani? Alırken neye dikkat etsin bu insanlar?
Bir su içelim. Bu araçlarda genellikle kronik bir problem yok. Ama hani yani çok bakımlarını aksatmadıktan sonra hiçbir zaman problem yaşamayacak bir araç benim gözümde. Alınabilir bir araç diye görüyorum ben.